Merhaba arkadaşlar. Yenilebilen yabani otlardan karahindiba otu. Çok faydalı, karaciğer dostu olan bu otun e, çiğden ve pişirilerek tüketilmesi mümkün. Yaprakları, e, çiçekleri, hatta çiçeklerinin saplarını bile tüketebilirsiniz. Yapraklarından e, çiğden veya haşlanarak salatasını yapabilirsiniz. E, köke yakın olan yapraklarını tercih edin. Daha taze ve daha güzel. E, çiçeklerini kurutup çayını yapabilirsiniz. Kökünü kurutup çayını yapabilirsiniz. Çok faydalı, gerçekten kansere e, etkisi olan bir bitki. Tıbbi bir bitki. Tıbbi olarak da kullanılan bir bitki. E, karahindibanın böyle sarı çiçekleri oluyor. Mavi çiçekli olanları da var. Bulduğunuz yerde mutlaka toplayın ve tüketin. Yenilebilen yabani otlardan sinir otu. Sinir otu da yaraları iyileştirebilen bir ot. Bu şekilde yapraklarını koparıp vücudunuzdaki yara olan yere ezerek ya da yaprağı e, yaranın üzerine koyarak kullanabilirsiniz. E, yaraları gerçekten iyileştiren bir bitki. Bakın böyle damarlı bir bitki. E, çokça görebilirsiniz etrafınızda. Çok faydalı. Görürseniz mutlaka toplayın, çayını yapın. Kurutulup çayı yapılıyor. Yaraları gerçekten iyileştiren bir bitki. Mutlaka gördüğünüz yerde toplayın ve faydalanın. Bu da ısırgan otu. Yenilebilen yabani otlardan ısırgan otu. Isırgan otu da aynen ıspanak gibi tüketilen bir ot. Çok faydalı, soğuk algınlığına çok iyi gelen bir ot. Haşlanarak da tüketilebilir. E, soğanla kavurabilirsiniz. Yumurtalı kavurmasını yapabilirsiniz. Yumurtasız, yoğurtlu olanını yapabilirsiniz. Gerçekten faydalı bir ot. Ee, birçok kişi biliyor ama bilmeyenler de mutlaka denesin. Toplarken tabi kaşındırıcı bir özelliği var. Eldiven takabilirsin toplarken. Mutlaka gördüğünüz yerde toplayın ve faydalanın. Şifalı bir bitki.
Bu bitkinin adı arkadaşlar e, çayır üçgülü otu. Bu da çok faydalı bir bitki. Çayı yapılıyor çiçekleri kurutularak. Bunun beyazı var. Onu görürseniz daha faydalı. Yaprakları da çiçeği de salatalara da konulabiliyor. Ama pembe olanını e, az kullanın. Beyaz olanını daha sık kullanabilirsiniz. Yenilebilen yabani otlardan sirken otu. Sirken otu da çok güzel bir bitki. E, bunu çiğden tüketmiyoruz. Bunu haşlayarak ya da direkt soğanla kavururken e, doğrayıp kavurabilirsiniz. Haşlamadan da kavurabilirsiniz. E, kokusu aynen ıspanak gibi. Ispanağı nasıl kullanıyorsanız bunu da o şekilde kullanabilirsiniz. Çok da lezzetli bir ot. Böreği yapılabilir. E, mutlaka toplayın. Bunlar da böğürtlen arkadaşlar, tam zamanı şu anda ve e, mutlaka toplayın, gördüğünüz yerde reçelini yapın. Çok güzel oluyor. Tabii çiğden de bu şekilde de yiyebilirsiniz. E, ama reçelini yaptım. Harika oldu. Siz de deneyin mutlaka. Çalılarda, yol kenarlarında mutlaka görürsünüz. Böğürtlen her yerde olabilen bir bitki. Yabani otlardan kırkkilit otu. Kurutularak çayı yapılan bir ot. Çok faydalı bir ot. E, şeklinden de görüldüğü gibi iskelete benziyor ve eklem ağrılarına çok iyi geliyor. Mutlaka gördüğünüz yerde toplayın ve kurutun, çayını için. Çok faydalı bir ot. Dut yaprağı da çok faydalı arkadaşlar. Dut yaprağının da e, kurutularak çayı yapılıyor. Sarması yapılıyor. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Toplayın, çayını yapın, sarmasını yapın. Birçok hastalığa faydası var. E, mutlaka toplayın. Özellikle sarmasını mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor.
Dutun zaten dutun kendisi de çok faydalı bir meyve. Bakın, taze olan kısımlarını bu şekilde toplayıp mutlaka kurutun. Çayı da çok faydalı. Kan şekerini düşürür, göze iyi gelir, sindirim sistemini düzenler, karaciğeri korur. Yenilebilen yabani otları mutlaka tanıyalım ve faydalanalım.